Selamünaleyküm dostlar. Harika bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda ikinci el traktör piyasasını inceleyeceğiz. Nerede inceleyeceğiz? Güleç Traktör'de satılan traktörlerin fiyatlarını inceleyeceğiz. Ama her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın diyerek incelemeye Türk Fiat 480 traktör ile başlıyoruz. Karşınızda tüm ihtişamıyla Türk Fiat 480. Traktör bilindiği üzere 48 beygirlik bir motor gücüne sahip 3 silindirli bir traktör. Bu traktörlerde 6 ileri 2 geri vites var. Ülkemizin topraklarının, tarlalarının kahrını çeken, kimisi için ata yadigarı, kimisi için ekmek kapısı, kimisi için ise vazgeçilmez bir tutku. Türk Fiat 480. Ülkemizde çok tutulan traktörlerden, piyasası olan traktörlerden bir tanesi. İşte karşınızda Türk Fiat 480 tenteli. Traktörün satışa çıkartılan fiyat modeli 1982 model arkadaşlar. Görmüş olduğunuz traktör 1982 model. 6 ileri 2 geri vites olduğunu söyledik. Bu traktörün yaşından dolayı çalışma saati hakkında net bir bilgi veremiyorum size. Paylaşamıyorum. Siz de anlayışla karşılayacaksınız. Çünkü 1982 model bir traktörden bahsediyoruz. Traktörün lastiklerine baktığımızda görmüş olduğunuz gibi tamamen yeni durumda. Ön lastik %100 seviyesinde, arka lastik de yine aynı şekilde %100 seviyesinde, tamamen lastikleri yeni. Bu traktör 480'in lastikleri. Bir diğer model özelliklerine baktığımızda atma, ötme yok traktörün özellikleri arasında. Görmüş olduğunuz gibi 82 model 480. Arkadaşlar bu traktör zaten bilinen bir traktör. Çok fazla hani söylemeye gerek yok. Ben de özellikle videonun başına bu traktörü koymak istedim. Çünkü neden? Piyasası çok fazla olan traktördür. Hem fiyatı bakımından hem ülkemizde bilinirliği olan bir traktör. Yedek parçası vesaire zaten bol. Yerli üretim bir traktör. 82 model 480 modelli de bir traktör. 82 model Türk Fiat 480. Peki arkadaşlar bu traktörün piyasası ne kadar? Hangi piyasasından gidiyor? Bu traktörün fiyatı ne kadar? Arkadaşlar satışa çıkartılan bu traktörün fiyatı 285.000 TL. Bir 480 Türk Fiat 480 almak istiyorsunuz da 82 model bir karşılaştığınızda galeride satılan fiyatı 285.000 TL arkadaşlar. Hız kesmeden traktör fiyatlarını incelemeye devam edelim. Neyle devam edelim? Tümosan 8095 traktör ile devam edelim. Ülkemizde kullanılan, sevilen traktörlerden bir tanesi daha. Çünkü bu traktör en çok bu tarz, yani bu Tümosan olarak en çok satılan traktörler arasında ilk sıralarda, yani en baş sıralarda yer alıyor. Arkadaşlar traktörün bu satışa çıkartılan modeli 2012 model. Görüldüğü gibi klimalı kabinli bir traktör. Klasik kasa, yani bu klasik kasanın da gerçekten hayranları var. Yani bilen hani biliyor. Traktör Konya'da üretiliyor. Zaten yerli üretim bir traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar bu traktör 90 beygirlik bir motor gücüne sahip. 12 ileri 12 geri vites var bu traktörlerde. 4 silindirli turbo intercooler motor sahip görmüş olduğunuz traktörde Tümosan 8095. Tümosan'ın diğer özelliklerine baktığımızda traktörün çalışma saati 6100 saat arkadaşlar. Traktör tamamen orijinal bir makina. Ortadan vitesli, yani vitesi ortada, onu da size söylemek istiyorum. Tümosan traktörler arasında en çok tutulan traktörlerden bir tanesi. Belki de en çok tutulan olabilir. Çünkü neden 95 beygir klimalı kabin var. Klasik kasa var. Bu kasa dediğim gibi hayranları gerçekten var. Yani yok yok. Peki bu traktörün lastikleri nasıl? Traktörün ön lastikleri %70 seviyesinde. Traktörün yine arka lastikleri de yine aynı şekilde %70 seviyesinde Tümosan 8095'in. Bu traktörün arka hidrolik kaldırma kapasitesi 4 ton arkadaşlar. 6 tane hidrolik güç çıkışı var. Traktörün kuyruk mili devri 540 devir dakika. Bunu da size bildirmek istedim. Kumandası mekanik kumanda var. Bu Tümosan 8095'ten. Peki bu kadar anlattık. Bu traktörün fiyatı ne kadar? 2012 model Tümosan 8095 6100 çalışma saatinde olan bir traktörün satışa çıkartılan fiyatı 645.000 TL. Tümosan 8095 2012 model 645.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda arkadaşlar. İncelemeye bu kez nereye devam edelim? Case JX95 ile devam edelim. Bu traktör de ülkemizde üretilen bir traktör, Case traktör. Case arkadaşlar, bu traktörde 95 beygirlik bir motor gücüne sahip olan bu traktör 12 ileri 12 geri vites var. Bu traktörde de klimalı kabinli. 4 çeker bir traktörden bahsediyoruz. 4 silindirli bir motor var bu traktörde de. Peki bu traktörün modeli ne? Arkadaşlar bu traktör 2010 model. Case JX95. 2010 model, çalışma saati 6600 saatte arkadaşlar. Lastiklerine baktığımızda ön lastik %70, arka lastik tamamen yeni durumda %100 seviyesinde görüldüğü gibi 12 ileri 12 geri vites olduğunu söyledik. Lastikler hakkında bilgi verdik. Peki bu traktörün satış fiyatı ne kadar? 675.000 TL. 2010 model Case JX95 95 beygirlik bir traktörün satış fiyatı 675.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda arkadaşlar. Peki hız kesmeden devam edelim. Ne ile devam edelim? Ülkemizde sevilen tutulan traktörlerden bir diğeri olan Steyr 8073 traktör ile devam edelim. Arkadaşlar her bilen biliyor ama bilmeyen için söyleyelim. Görmüş olduğunuz bu traktör 70 beygirlik bir traktör. 93 model 70 beygirlik bir traktörden bahsediyoruz. Traktörün 8 ileri 4 geri vites var bu traktörlerde. 4 silindirli bir motora sahip. Traktörün çalışma saati hakkında net bir bilgi paylaşılmamış. O yüzden size çalışma saati konusunda net bir bilgi paylaşamıyorum. Traktörün 70 beygirlik bir motor gücü olduğundan bahsettik. Avusturya menşeli bir traktör fakat ülkemizde üretilen bir traktörden bahsediyoruz. Steyr traktör için. Peki bu traktörün özellikleri neler? Bu traktör özelinde görmüş olduğunuz traktörün orijinal. Bu traktör orijinal, hatasız, boyasız. Yani üzerindeki boya kendi orijinal boyasıymış arkadaşlar. 93 model olduğunu söyledik bu traktörün. Lastiklerini biraz inceleyelim. Traktörün ön lastikleri %80 seviyesinde iyi bir durumda bir lastik. Arka lastik daha da yeni %100 seviyesinde. Steyr 8073'ün lastikleri iyi durumda bir traktör. Traktörde atma, ötme yok. Hani bunu satıcısı tarafından belirtilmiş. Steyr 8073'ün traktörün özellikleri. Ülkemizde de kullanılan, kullanıcıların memnun kaldığı bir traktör. Nereden biliyorum? Forumlardan takip ediyorum bunu. Yani traktörleri gerçekten çok fazla inceliyorum, takip ediyorum. Kullanıcıların yorumlarını, düşüncelerini vesaire mutlaka takip ediyorum ve hani bu videolarımızda bu özelliklerden de mutlaka eklemeye çalışıyorum ki ek bilgi olsun diye. Peki bu bilgilerden sonra bu traktör ne kadar? Piyasası ne kadar? Görmüş olduğunuz bu traktör 93 model Steyr 8073 70 beygirlik bir traktör 385.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Arkadaşlar bir Steyr, görmüş olduğunuz Steyr almak istiyorsanız 385.000 TL satış fiyatı mevcut. Hız kesmeden New Holland TD110D traktörüyle devam edelim. Ülkemizde üretilen bir diğer koca traktörlerden bir tanesi New Holland TD110D. Arkadaşlar bu traktör adından da anlaşılacağı gibi 110 beygirlik bir motor gücüne sahip bir dev traktör. Traktörde 12 ileri 12 geri vites var. Klimalı kabinli tarla tipi bir traktör. 4 çekişli 4 çeker bir traktör. Fakat bu traktörü özel kılan sadece bunlar değil. Görmüş olduğunuz bu traktör 2021 model, çalışma saati 0. Evet, yanlış duymadınız. Çalışma saati 0. Yani 2021 model olmasına rağmen hiç kullanılmamış bir traktör. Haliyle boyası vesaire zaten bahsedemiyorum. Lastikler görmüş olduğunuz gibi tamamen yeni. Çalışma saati 0. Çünkü bu traktör hiç ama hiç kullanılmamış.
New Holland TD 110D. Ülkemizde de çok fazla kullanılan traktörlerden. 38 kalın jant, kleber lastikli, kompresörlü, 6 valf çıkışlı, power shuttle'lı, klimalı 2021 model Blue Master traktör. Peki bu traktörün satış fiyatı ne kadar? Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün piyasa fiyatı, satışa sunulan fiyatı 1 milyon 550 bin TL. New Holland TD 110 1 milyon 550 bin TL, sıfır, hiç çalışma saati sıfır olan traktör. Hız kesmeden fiyatları incelemeye devam edelim ve işte yine Türk Fiat 480. Az önce de bahsettiğim gibi bu traktörlerin piyasası çok fazla var ve çok fazla satılıyor. Yani bilmiyorum, hani sevilen bir traktör. Yine özelliklerini videonun başında söyledim. Kısaca hatırlatalım. 48 beygirlik bir motor gücüne sahip. 6 ileri 2 geri vites var. Tam bir orta halli bir çiftçinin işini görebilecek bir traktör. Bol yedek parçası, yerli üretim, piyasası olan ve bilinen bir traktör. Yani bir sürpriz değil. Artık ülkemizin hemen hemen her bölgesinde, sadece belirli bölgede olduğunu sanmıyorum bu traktörün. Her bölgesinde kullanılan, sevilen, tutulan, iş gören bir traktörden bahsediyoruz. Peki bu traktörün özelinde diğer özellikleri neler? Arkadaşlar bu traktör 1980 model. Görmüş olduğunuz gibi tüm turunculuğuyla karşınızda. 1980 model Türk Fiat 480. Traktörün çalışma saati hakkında net bilgi verilmemiş. O yüzden size net bilgi veremiyorum. Artık siz tahmin edin, 80 model. Traktörün lastik durumlarını incelediğimde ön lastik %70 seviyesinde, arka lastik de yine aynı şekilde %70 seviyesinde, gayet iyi durumda. Türk Fiat 480'in. Peki başka özelliklerinde atma, ötme yok arkadaşlar. Özellikle satıcı tarafından belirtilmiş. Peki fiyatı ne kadar mı dersiniz? Arkadaşlar satışa çıkartılan bu traktör 280.000 TL. 80 model Türk Fiat 480 280.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Videomuz hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, traktörlerin satış fiyatları, traktörler hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.